Abi. Bir dakika. Bu arada chatte şey diyorsunuz da sesi daha ne kadar kısabilirim arkadaşlar? Sesim şu an daha iyi geliyor olsa gerek. Kapılar açılmıyor. <gasps> Abi, abi gelme. Abi bak. Abi. Tamam. Chat böyle değilmiş. Peki ben ne yapacağım? O kapı ne ara kapandı şimdi? Halledeceğiz. Bir dakika, halledeceğiz. Ya. Abi gelme gelme gelme. Nereye gideceğim? Nereye? Aa, burası sanırım. Kaç kaç kaç. Git git git. Abi gecenin saat 1'i bağıramam da. Hızlı koş. Ay, ay, gelme gelme gelme. Ne, yanlış yola mı girdim ben? Oradan mı gitmem gerekiyordu? Nereden gitmem gerekiyordu? Ya abi. <laughs> Ya lütfen yeme beni. Abi bende tuz yok. Benim tadım çok kötüdür. Ciddiyim bak. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, aa, aa. Hayır, hayır, hayır geliyor bak. Bak geliyor. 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 Oh. Bunu çekecek miyim? Yeşiller ne alakalı? Oh! Oy. Bu adam beni bulduğu yerde gebertecek.